Teyze çok ağırsa ver, ben taşıyayım. O güzel kollarına hayatın yüklediği gereksiz yüklerden kurtarayım seni.
Tabii vereyim sana bu poşetleri. Sonra kolu kanadı kırık kuşlar gibi çırpın karşımda. Bak hem kendinin hem de Erkan'ın kolunu kırdın. iki çarpı iki eşittir dört. Bana çok büyük sıkıntı yani. Sonra ben sana bu poşetleri vereceğim. Çatlağın iyice derinleşecek. Etti beş. Artık istemiyorum acı falan.
Erkan'ı düşünüp kalbimi daha çok kırmasan olmaz mı? Zaten kalbimin kırığı kolumun çatlaklarından daha derin. Hem kötü kötü konuşmayalım. Bak alçılar çıktı, bezlerle kaldım. İyileşiyorum yavaş yavaş.
Kıyamam ben sana. İsmail sen bu poşetleri unut. Boş ver. Sen beni düşün ya. Sen beni nasıl taşıyacağını düşün. Beni taşıyacak çok güçlü bir erkeğe ihtiyacım var, tamam mı? Tıpkı Erkan gibi. Hadi bay.
Gider ayak yine Erkan deyip gittiler. Ah! İyileşiyor diyorum ama bu kollarım, ellerim hala zonkluyor benim. Ama olsun. Benim kolumun zonklaması demek, Erkan'ın kolunun zonklaması demek. Tek tesellim bu. Çocuklar gelin bakın, bisikletiniz on numara beş yıldız oldu. Şimdi bu bisikletten Fransa büyük bisiklet turuna bile katılabilirsiniz.
Sağ ol İsmail abi.
Ama bizim hiç paramız yok.
Aa, ayıp ediyorsunuz çocuklar. Ben sizden para istedim mi? Aşk olsun ya. Bakın yarın bir gün tezene yengenizle bir çocuğumuz olduğunda siz de ona bisiklet binmeyi öğretirsiniz. Ödeşiriz. He? He?
Eee İsmail! Kapitalizmin düşmanı İsmail. Niye para almıyorsun be ya? Bu dükkanı biz para almazsak ne olur bu dükkan? Ha? Atar. Niye açtık biz bu dükkanı?
Niye açtık usta?
Para, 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 para.
Usta vallahi Napolyon senin vücudunda yeniden hayat bulmuş ya. Buncacık sahibilerin vereceği paradan ne olur? Zaten çocukların parası yok.
Parası pulu yoksa o zaman evden değerli eşyalarını getirsinler. Mesela annenizin çeyrek altınlarını getirir, ben üstünü veririm Türk lirası olarak. Hadi bakalım.
Yok artık. Sen çocukları hırsızlığa mı teşvik ediyorsun ya? Senin gözün resmen para bürümüş usta. Şaka yapıyor, şaka. Usta şaka yapıyor. Hadi alın bisikleti, kaybolun. Kaybolun, hadi gidin.
Şaka falan yapmıyorum. Harbiyim. Misketlerinizi verin bakalım o zaman. Beleşçiliğe alışmasınlar be. Ver bakalım, ver, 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 ver.
Sen ciddi misin ya?
Ciddiyim tabii be ya. Ah şöyle, aferin. Hadi bakalım. Yürü, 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 yürü.
Yazık la. Vallahi yazık şu çocuklardan. Ne istiyorsun zavallı çocuklardan ya?
İsmail, yemin ederim bunu haftalığından keseceğim, haberin olsun.
Yani bir de haftalık veriyormuş gibi haftalığından keseceğim demiyor musun? Komik oluyor ama öyle.
<laughs> Harbiden çok komik oluyor. Hem haftalık vermiyorum hem haftalığından keseceğim diyorum. <laughs> Sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. <laughs> Niye gülüyorum lan ben? Çok ciddiyim. Toparla bakalım buraları. Süpür. Bak sonbahar geldi. Her yer yaprak. Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.